Selam millet.
Selam millet. <laughs>
<laughs> Warum du bist das Problem gemacht? Eifersüchtig, oder?
Hä?
Ja, eh.
Nee.
Ja.
Ja, genau.
<laughs>
Du spinnst.
Hadi selam millet.
Selam millet. Hoş geldiniz. Selam millet.
<laughs> Selam millet.
Selam millet.
Şimdi aslında bu videoyu çekip çekmemekte çok düşündüm ben.
Ya çok çeşitli.
Bugün iş yerinde şöyle bir olay oldu. Ben tabii bu iş yerine başlayalı daha hemen hemen bir sene falan olmadı.
Hemen hediye.
Hediye. Firma bize hediye verdi. Bunu her sene yapıyormuş.
Ha, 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 hediye.
Hediye. Bir de öğrendiğim kadarıyla her sene bu Weihnachten'de bir maaş ikramiyesi varmış. Allah yani ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Var. Ben Vileda firmasında çalışıyorum. Vileda firması her yıl çalışanlarına bir yıl kullanabilmesi için istediği her ürünü alabilme imkanı sağlıyor. Diyor ki yani girin depoya, istediğinizi doldurun. Bir tane çanta veriyorlar size. O çanta ne kadar alırsa siz onu o kadar dolduruyorsunuz. Ben de bu sene ilk defa zaten böyle bir şeyle karşılaştım. Düşündüm hatta ben bu videoyu çekeyim çekmeyeyim gibisinden, hani insanlara gösteriş yapmış gibi olur muyum? Ama sadece ne bunu bilgilendirme amaçlı. Yani Almanya'da ne gibi bir şartları insanların beklediğini görsünler diye ben bu videoyu çekiyorum. Sabrina, hadi langsam langsam aufmachen bitte.
Murat, aufmachen.
Hadi. Sabrina heyecanlı. Warte. Bu şeylerden ne onun adı? Şu zımbırtılardan paspas mı artık ne diyorsunuz? Bundan da iki tane veriyorlarmış. Bundan fazla alamıyorsunuz. Yazmışlar zaten kişi başı iki tane diye üzerine. Ama geri kalandan istediğinizi alabiliyorsunuz. Sabrina şimdi paketi açacak yavaş yavaş. Bunlar yani bunları ben aldım.
Putzen bis zum Umfallen.
Yani ben seçtim içinden. Orada daha bir sürü çeşit vardı. Torbayı dedi istediğiniz kadar doldurabilirsiniz. Basmak, ütelemek serbest. Ne kadar alabilirseniz alın. Bir torba doldurana kadar istediğinizi <laughs> alıyorsunuz. Sabrina şimdi
Putzen bis zum Sankt Nimmerleinstag.
yani hadi bakalım. Neler almışık Sabrina şimdi görecek.
Abau!
Ağzını da bantladım açılmasın diye arabanın içinde.
Ah, leck mich am Arsch. <laughs> Ei! Staub.
Gördüğünüz gibi şöyle ben kenarı koyacağım buradan. Buradan artık böyle sıralayacağız.
Amına koyayım. <laughs>
Yani ne isterseniz orada daha binlerce çeşit vardı.
Cool. Die sind für Badewanne.
Ya ya. Yani neler almışım, neler vermiş fabrika bize. Bunları da görün istedim.
Ah, schau mal, fürs Auto, Leder. Fürs Auto.
Ya.
Gummihandschuhe.
Ya.
Ersatz.
Ya bunların uçlarından böyle istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Sadece ne bu demirden iki tane verdiler.
Mhm.
Ben de bu uçlardan bakın böyle. Bunlardan birçok aldım böyle. Bunlar deri.
Ah, zum Spülen. Geschirrhandtuch.
Yani böyle gördüğünüz gibi böyle bir dünya. Gib mir. Bunlardan böyle.
Ey, Schatzi, Auto putzen. Bis zur Rente.
Diese andere Modell. Diese andere.
Echt?
Ja.
Nicht gleich.
Nicht gleich. Diese andere, diese andere.
Okay, schauen gleich aus.
Ne?
Nee.
Bunlar da buraya.
Für Ceranfeld?
Ya işte bunlar da ne onun adı? Gördüğünüz gibi. Daha torbanın çeyreği bitmedi. Barbekü. Sauber. Bunlar da barbeküyü temizlemek için aldım. Bunlar offen.
Handschuhe.
Ya Handschuhe.
Mhm.
Yani eldiven. Bu da bir eldiven böyle komple paket.
Spültuch zum Spülen.
Ya bunları tamamen orada istediğinizi alabiliyorsunuz. Daha orada birçok çeşit var.
Für den Boden.
Ya bunlar da işte şeyleri silmek için, yerleri silmek için. Buraya koyalım onları da.
Mach mal so. Warte. Ne.
Fast o da.
Ah.
Evet.
Warte.
Da torba daha yarıya indi şu anda. Evet, Sabrina dayanamadı dedi. Ben bunları dökerim dedi. Abo Schatzi, was machst du?
Abkürzung.
Ya şimdilik içindekileri.
Ei. Oh.
Evet.
Oh, Shampoo.
Bunlar Handschuhe.
Handschuhe.
Yani eldiven. Bunlar
Glitzi.
nicht gleich ama.
Nee, anderer Glitzi.
Ya. Bunlardan böyle işte bulaşık süngerleri. Bunlar da ekstra bir bez. Sabrina şokta şu anda. Şok o da.
Bisschen. <laughs> Schon mal.
Sabrina şok. Şimdi arkadaşlar Almanya batmış diyorlar. Bakın Almanya'nın batmış hali. Bir işçisine verdiği malzeme bu. Yani bunu herkese veriyor. Yani yaklaşık 300 tane elemanı varsa 300 tane elemanına da bunların hepsinden dağıtıyor. Bunlar renk renk değişik değişik yer bezleri.
Total.
Gördüğünüz gibi burada bir dünya.
Aber da Cream. Brutal.
Ha?
Scheiße viel.
Viel oder?
Ja, brutal. Schon mal.
Yani Bu videoyu aslında çekmeyecektim. İşte bu ileri geri konuşan dengesizler var. Almanya bitmiş, yok Almanya'da yaşanmaz, Almanya'da geçinilmez, şöyledir böyledir. Bu sadece bize yılda bir kere veriliyormuş bu. Ama mesela ihtiyacınız olan bir şeyi gidip de yazdırıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim şuna ihtiyacım var. Oradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz o kağıt karşılığında. Yani sizin bununla da yetinmiyorsunuz. Bu benim çalıştığım yerle ilgili. Ondan sonra şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi eğlenceler. Passt oder?
Puh.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Amına koyayım.